Her ağacın meyvesi vardır diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatu vesselam. Her ağacın bir meyvesi vardır. Kalbin meyvesi de çocuktur. Burada şimdi çocuklarla alakalı konuşmamız lazım arkadaşlar. Şimdi çocuk nedir arkadaşlar? Neslimizin, nesebimizin çoğalması için çocuk bize lazım mı? Lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Çok çocuk yapın, ben ümmetimin çokluğuyla mahşerde diğer peygamberlere övüneceğim. Bu devirde çocuk olur mu? Yine başlıyorlar. Ben anlamıyorum. Bunlar Rabbine hiç güvenmiyor. Bak büyük yemin ediyorum. Bu kelimeyi diyen Rabbine güvenmiyor. Er rızkı
Allah.
Er rızkı
Allah.
Rızkı veren Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu biz doğmadan önce bizim rızkımızı yazdı. Ruhlarımız, bak iyi dinleyin. Ruhlarımız yaratılmadan dört bin sene evvel rızıklarımız yazıldı. Kimin ne kadar ne yiyeceği belli. Sen çocuk yapacağım da aç kalacak diye şüphe ediyorsan haşa Rabbinden şüphe ediyorsun. Dikkat et. Acayip bir şey. Yani rızkından korkup da çocuk yapmamak Müslüman işi değil ha. Açık konuşuyorum. Müslüman işi değil. Peşine. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bak şimdi arkadaşlar burada çocuklarla alakalı, çocuğu olmayanlarla alakalı çok acayip şeyler söyleyeceğiz. Hamile hanımlar da ilgilendiriyor bu iş. Varsa etrafınızda, sağınızda, solunuzda bunları mutlaka anlatın. Önemli şeyler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bu da acayip bir şey. iki yüz yılından sonra, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicri takviminden iki yüzden sonra diyor. Sizin en iyiniz hafiful haz olandır buyurdu. Sahabeler sorunca hanım ve çocuğu olmayandır. Hayda, şimdi ne yapacağız? Ama eğer adam olmayacaksan, bu işi beceremeyeceksen, isyan edeceksen, günahkar olacaksan daha hayırlıdır. Ama en hayırlı olanı çocuğu çok olup çocuğu hayırlı olandır. Dikkat et. Bak şimdi. Burada çok acayip bir şey var. Diyor ki hanımı hamileyken, burayı dinleyin. Hanımı hamileyken elini onun karnına koyup, hanımının karnına koyup Bismillahi ahadis samed ellezi lem yelit ve lem yuled. Çok kolay. Bismillahi ahadis samed ellezi lem yelit ve lem yuled. Ya Rabbi, bu çocuğumun ismini Muhammed Aleyhisselam'ın hürmetine Muhammed koydum derseler o çocuk Allah'ın izniyle erkek olur. Erkek çocuğu isteyenlere tavsiyemiz. Şimdi ben yaptım olmadı diyenler öte yanda oynasın. Öte yanda oynasın. Niye? Çünkü zaten Bir bakayım. Bir deneyelim. Olmazsa ben bu hocaya sorarım. Bu, bu modeller çok biliyorsun arkadaşlar. Bu modeller çok. Piyasada dolu. Ağzına kadar. Yaptım olmadı hoca. İsmi Azam dedin, İsmi Azam dedin. İsmi Azam yaptık. Hiçbir şey olmadı. E adam Allah'ın izniyle ev aldı. Adam Allah'ın izniyle evlendi. Adam Allah'ın izniyle araba aldı. İsmi Azam'ın vesilesiyle Allah Celle Celaluhu'nun izniyle bu adamlar ne işler yaptı? Sende demek ki kardeş sıkıntı var, kusura bakma. Niyet çok önemli. İnnemel a'malu bin niyet. Bitti. Dikkat et. Diyor ki bak bu da acayip bir şey arkadaşlar. Bu ilk evlenildiği zaman arkadaşlar ilk mesela gelinle damadın ilk zifaf gecesinden sonra diyor. Gelin ilk evlendikten sonra zifaftan sonra diyor yoğurt, ayran, sirke, turşu ve ekşi yememelidir. Bu diyor çocuk olmasına engel olabilir. Bak örneği nasıl veririz arkadaşlar? Mesela akraba evliliğinde arkadaşlar çoğu çocuk nasıl oluyor? Maalesef engelli oluyor. Maalesef çoğu bu. Kromozomlar işte eşleşmiyormuş. Bu bilimsel de bir şey yani. Hadis-i şerifte var bununla alakalı. He, çok nadir olarak akraba evliliğinden düzgün çocuk da oluyor. Şimdi inkar edemem. Adam diyor ki ben teyze kızımla evlendim. O diyor işte amcamın oğluyla evlendim. Çocuklarımız gayet sağlıklı. Allah hayırlısını versin. Amin. Bak bu tavsiyedir. Dikkat etmek lazım. Yememek lazım. Sirke yiyen kadının hayız görmesi diyor zahmetli olur ve hayızı düzensiz olur. Ekşi elma yemek kadının hayızını keser, başka bir hastalık meydana getirebilir. Peki arkadaşlar biz Müslümanlar olarak neye dikkat edeceğiz her zaman? Evvela sağlık. Niye? Sohbetin başında ne anlattık arkadaşlar? Benim sağlığım yerinde olmasa ben bugün burada sohbet verebilir miyim? Hayır. Veremem arkadaşlar. Sen hasta olsan sohbete gelebilir misin? Hayır. Gelemezsin arkadaşım. Biz de diyoruz ki aslında çocuk mevzusuna bağlayalım. Sen çocuğunun ehli sünnet bir Müslüman namazında, abdestinde bir sağlam evlat, ümmeti Muhammed'e bir asker olmasını istiyorsan ona göre diyor hareket edeceksin ki çocuğun ona göre olsun. Arkadaşlar bakın maalesef biz bunları konuşunca hep maalesef ama maalesef İslam'la alakası olmayanlar allame kesiliyor, bize sapık muamelesi yapıyor. Arkadaşım ilmihal kitabı var. Allah Celle Celaluhu yirmi dört saatlik zaman zarfında bize neyi nasıl yapmamızı emrediyor? Buna ilmihal denir. Yani halimizin ilmi. Peki Allah aşkına soruyorum. Şu ülkede hadi diyelim ki nüfusa bağlayarak seksen milyon Müslüman var diyelim. Diyelim neyse yok da. seksen milyon Müslüman Kaç tanesi ilmihal okuyor? Bana bir cevap versin. Bana biz rahat olarak kafadan böyle bir sayı verecek var mı delikanlı? Yok. E biz de diyoruz ki maalesef bizim millet kitap okumadığı için bunu diyor sohbetlerde anlatalım. Ama maalesef anlattığımız zaman da ya bu Hüseyin var ya tam sapık ya. İşte ne diyor arkadaşlar? Biz mesela bir şey konuşunca ya bu da diyor sapık, hep cinsellikten bahsediyor. Ulan altı bin tane YouTube'da video var. altı bini de geçti. Allah aşkına soruyorum kaç tane var ya? Ya bak bir insanın bir şey yalan söyleyeceğim, bir iftira açana bari ölç tart, on, tart ondan sonra yalan söyle. İftira atıyorsun da bari hani biraz desteklet ki ben diyeyim ulan hakikaten bir bakayım. Belki de bu adamlar haklıdır diyeyim de kendimi düzelteyim. E bakıyorum abi ne alakası var ya? Bugün Müslüman en önemli şeydir arkadaşlar bu. Maalesef konuşamıyoruz dedim ya. En önemli şeydir aile, çocuk, karı koca arasındaki muhabbet o kadar önemli bir şeydir ki işte maalesef bu örneği şöyle üstü kapalı konuşuyorum. Binanın temel atma töreninde yanlış temel atarsan olur arkadaşım, ilk depremde bina yıkılır. Velhasılı kelam arkadaşlar bak, her ağacın meyvesi vardır, kalbin meyvesi de çocuktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize hadis-i şeriflere buyuruyor. Sen nasılsan çocuğun öyle olur. Evet ya kardeşim görüyoruz işte Ebu Cehil'den İkrime radıyallahu anh doğuyor. Abi bu da olur. İlla ki biz demedik ki ana baba bozuk çocuk da bozuk olacak. Hayır ama tesir diye bir şey var. Ben Allah aşkına soruyorum size. Çocuğun seni evde namaz kılarken görürse o çocuk namazın ne olduğunu bilir mi? Bilir. Bilir. Oruç tutarsan o çocuk bilir mi? Evet. Bilir. Kur'an okursan bilir mi? Bilir. Namaz yok, abdest yok, sohbet yok, ilim yok. Sen diyorsun ki bu çocuk niye böyle oldu diyor. Allah Allah! Neden acaba? Sana sormak lazım hanımefendi, beyefendi. Çocuk evde neyi görürse o olur. Bak geçen gün bir tanıdığım birinden duydum. Diyor ki benim de maalesef diyor bir arkadaşım var diyor. Babasıyla oturup karşılıklı rakı içiyorlar diyor. Yani hiç şey yok, kasmıyor diyor. Oturuyorlar diyor karşılıklı diyor, rakı içiyorlar. Yani ne bu? Marifet. Marifet. Babayla oğul biz otururuz karşılıklı, bilmem içeriz, bilmem biz işte böyle. Biz diyor babamla diyor kardeş gibiyiz diyor. Lafa bak. Oturur diyor karşılıklı diyor içeriz biz diyor. Allah iman selameti versin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.